Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere DMD hastası biri olarak çocukluğumda yaşadığım sorunlardan ve zorluklardan bahsedeceğim. Hadi videoya geçelim. Yaşadığım zorluklardan çoğu aslında bilgisizliktendi. Şöyle ki henüz 5-6 yaşlarındayken hastalığım bilinmiyordu. Ailem sağlıklı çocuklardan hangi hareketler bekleniyorsa benden onları bekliyorlardı. Şınav çekmemi, mekik çekmemi, seksek oynamamı falan. Ancak ben bunları yapamıyordum. Sokakta oynamaya başladığımda ise her zaman arkadaşlarımdan geride kalıyordum. Koşu yarışı yaptığımızda her zaman sonuncu olurdum. Futbol oynadığımızda genellikle kaleci oluyordum. Çünkü koşamıyordum. 11 el, 5 adım, simit gibi koşmalı oyunlar ise hiç oynayamıyordum. Sık sık düştüğüm için genellikle bacaklarım yara bere içinde oluyordu. Arkadaşlarımla kavga ettiğimde genellikle dayak yerdim. Sonra şunu fark ettim ki bir kavgayı kazanmanın en iyi yolu onu hiç başlatmamaktır. Asla iki tekerlekli bisiklet süremedim. Daha sonra okula başladığımda ise işler iyice zorlaşmıştı. Çünkü evin merdivenlerinin dışında bir de okulun merdivenlerini çıkmak zorundaydım. Merdiven çıkmak benim için yüksek bir dağa tırmanmak kadar zordu. Okula yalnız gitmeye başladığımda okul bahçesinde sıra oluyor, hep birlikte sınıflara çıkmamız gerekiyordu. Ancak ben sınıfımla birlikte çıkmaya çalıştığımda merdivenlerde düştüm ve ezilme tehlikesi yaşadım. Daha sonra şöyle bir yöntem uyguladım. Sınıfımla birlikte okulun içine girdiğimde kenarda bekliyordum. Tüm okul sınıflarına dağıldıktan sonra merdivenler boşalınca en son ben çıkıyordum. Böylelikle ezilme tehlikesinden kurtulmuş oluyordum. Okulda asla teneffüste okul bahçesine çıkmazdım. Çünkü merdivenleri tekrardan inip çıkmak zor gelirdi. Öyle olduğu için sınıfta takılırdım. Hatta okulun koridoruna bile zorunlu kalmadıkça çıkmazdım. Çünkü bir keresinde çıktığımda birisi bana çarptı, düşmüştüm ve dudağımı patlatmıştım. Bir diğer zorluk ise beden eğitimi dersiydi. Beden eğitiminde yaptığımız yarışmalarda, yaptığımız oyunlarda her zaman geride kalıyordum ve arkadaşlarıma yetişmekte çok zorlanıyordum. Hatta yağ satarım, bal satarım oyunu diye bir oyun var. O oyunu oynarken arkama mendil koymasınlar diye dua ederdim. Çünkü mendil koyduklarında tekrar o kişiyi yakalamam benim için çok zordu. Bir diğer zorluk ise insanların soruları ve tuhaf bakışlarıydı. Sakat mısın, araba mı çarptı, topal mısın gibi sorular sorarlardı. Daha sonra 8-9 yaşlarındayken hastalığımın teşhisi konduğunda artık benim için işler biraz daha kolaylaşmıştı. Çünkü hastaneden aldığımız raporları okula bildirdiğimizde beden eğitimi dersinden muaf olmuştum. Artık beden eğitimi dersine katılmak zorunda değildim.
Bir diğer sağladığı kolaylık ise artık insanlar soru sorduğunda sorularına hastalığımın ismiyle, nasıl bir hastalık olduğuyla cevap verebiliyordum. Böyle 12 yaşına kadar yürüyebildim. Artık ondan sonra tekerlekli sandalyeye oturmak zorunda kaldım. Bu hastalıkla yaşadığım zorlukların yanı sıra hastalık aslında benim için çok iyi bir öğretmen olmuştu. Hastalıktan öğrendiğim en önemli şeylerden biri ise sahip olamayacağım şeyler için üzülmek yerine sahip olabildiklerime şükretmek oldu. Sizlere tavsiyem de sahip olduğunuz şeylerin kıymetini çok iyi bilin. En iyi şekilde değerlendirmeye çalışın. Sahip olamadığınız şeyler için de üzülmeyi bırakın. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.